Teyzem de on yedi dedikten sonra geriye ne kalıyor zaten? Kurban olayım valla. Ben böyle pazarlık kurmadım hayatım boyunca.
Biz de bitirelim işte on yedi.
Şimdi Allah'ın hakkı için adalet mi şimdi bu yani? Adayı zaten on sekiz lira. Bakayım. on beş olsun dayı. İki tarafa da hayırlı olsun ha. Yok estağfurullah dayı, kurban olayım. Abi benim. Almayacak olsun çene yok dayı, kurban olayım. on yedi lira olmaz dayı. O zaman yok dayı. on yedi lira olmaz dayı.
Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine günlerden beyaz altınımızın günü. Salı pazarındayız. Sarımsak pazarındayız. Bakalım güncel fiyatlar alacağız sizler için. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, videomuza buradan başlayalım. Bakalım beyaz altınımız nasıl? Merhaba. Salih Bey. Kolay kolay gelsin, pazar olsun efendim. Kaça kaça sattın?
Niye çekiyor? Niye çekiyorsun efendim?
Kaça sattın?
on beş.
on beş lira.
Yok yirmi beş.
Kaç? on beş.
Niye ne, ne diyorsun ya?
Meşhur edeceksin sen onun için.
He?
Meşhur edeceksin. Bakın bu da köylümüz. Salih Bey on beşten küçük sarımsak değil mi bu? Ufak. Tamam. Bayağı satılmış herhalde arkadaşlar. Kuyruğumuz var. Kolay gelsin. Kaçtan sattın? kırk lira. Maşallah. Sarımsak da güzelmiş. Bir numara sarımsak arkadaşlar. Bakın kırk lira. Merhaba, kolay gelsin. Sen kaçtan sattın usta? on altıdan. Küçük sarımsak arkadaşlar. Kolay gelsin. Kaçtan verdin? yirmi dörtten. Ne bu? Ufağın canlısı değil mi?
Orta.
Orta.
yirmi oldu, yirmi dört.
Efendim?
yirmi oldu, yirmi dört değil.
E, yirmi oldu. Tamam. Kolay gelsin.
Ortaya yakın.
Tamam. Ortaya yakınmış arkadaşlar. Bakın. Kolay gelsin. Bugün pazarımızın piyasası belli oldu. Kolay gelsin. Siz boşaltmışsınız herhalde.
Sattık aynen öyle.
İyi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun, eyvallah.
Pazarımıza doğru gelelim arkadaşlar. Bakalım.
Burada pazarlık var herhalde arkadaşlar, bakalım.
Abi vermiş, abi vermiş. İkisi de aynı şey. Doğru değil miyim abi? Ya abi kurban maaşını. Abi şey diyeyim de on yedi dedikten sonra geriye ne kalıyor zaten? Kurban olayım valla. Ben böyle pazarlık kurmadım hayatımda valla.
Gerisi kalmasın, gerisi kalmasın.
Şimdi Allah'ın hakkı için adalet etmiş şimdi bu yani. Aday zaten on sekiz lira. Bakıyorum ben. on beş olsun dayı. İki tarafa da hayırlı olsun dayı. Yok estağfurullah dayı, kurban olayım. Abi benim. Almayacak olsun çene yok dayı, kurban olayım. on yedi lira olmaz dayı. O zaman yok dayı. on yedi lira olmaz dayı.
Pazarlık olmadı herhalde arkadaşlar.
İşte altlarında şöyle.
Çek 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 Allah'ın izniyle çek.
Pazarda bayağı mal var arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler efendim.
Ayağı
Pazarlık bitti mi?
Pazarlık olmadı. Geçen haftaki mürdün parasını vereceğim.
Ol Öyle mi? Bu kimin?
Bu da bunu.
bu benim.
Senin mi? Kaç para verdik doktor bey?
Bu kopuk mördük değil hacı abi.
Ka- kaç para bu?
Kaç para? Kaç alacağım Mustafa abi? Kamera önünde bir pazarlık edeceğim.
Ha dedin.
Abi en kral kırık on lira. Bu adam bunu on iki istiyor.
Lan düşürme o.
Kırık mı bu şimdi?
Bu kırık.
Ha.
Bu adam on iki istedi. Adam kaçtı.
Ha. Sen alacak mısın bunu?
Ben almıyorum.
Sen almıyorsun.
Bana kırık lazım değil.
Tamam.
Bana çürük lazım.
Çürük de bizde yok.
Sağlam lazım.
Bana kırık lazım değil, çürük lazım.
Ömer ağa, seninki nerede? Yok mu?
O şurada.
İleride mi?
seksen
Fort'taki mi?
He he.
altı kilo abi.
Ufak değil mi o?
Ufak.
O kaç para bu?
bin üç yüz yetmiş lira.
on yedi isteyen ama kaça satarız?
on altı on yediye gitmiş. Deminden gördüm.
Sattılar yanımda on beş. on beş buçuk.
Aha, on altı on yedi böyle gitmiş. Salih Bey on yediye vermiş.
Kim?
Salih.
Salih?
yedi, sekiz, on,
Bizim köylü ya Salih.
Miyav desene ya.
Ha işte.
on üç. otuz on mu?
Evet arkadaşlar, pazarlığımız var bakın.
Şu da, şu da Van canlısına koymuş abi.
Telefon eşliğinde telefondan kalitesine bakıyor.
Bu da Van canlısı.
Ha, canlı yayından al, alım yapıyoruz bakın.
Aynen öyle abi.
Kolay gelsin.
Tamam mı? Bak bu da orta. Şu Van canlısı. Bu, bu kadar var bak, bu koltuğun üstünde iki yüz iki yüz elli kilo diyor.
iki yüz elli iki yüz otuz kilo mu ne?
Yani iki yüz elli kilo var diyor bundan. Orta. Tamam mı?
Bir de kırk beş kilo Çatlak var.
Bak bir de şu çatlak var. kırk beş kilo da çatlak var abi. kırk beş kilo da çatlak varmış, şu çatlak.
Aynı kişinin.
Aynı mal. Devamı. Vallahi, vallahi şu abi, tamam mı?
Gerisi de bu. Aynı kişinin yani.
Aynı mal, aynı, aynı adamın malı.
Ahmet abi pazar olsun.
Teşekkür ederim.
Kaçtan verdin sarımsağı?
kırk iki otuz beş.
kırk iki otuz beş. Öndeki?
Öndeki duruyor.
Duruyor. Kaç para diyor ona?
Ona yirmi altı diyor.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Burada pazarlık var arkadaşlar.
Bir lira daha yaz Ali abi, sen zarar etmesin.
Dur hala. Ben de, ben de sen gibi. Hala dur, veririm ben elli kuruş senin adına.
Kolay gelsin.
Ali abi, Ali abi yaz bir lira daha yaz. Ali abi.
Buçuğu buçuğu bırakın. Abi bir şey demiş, dayım bir şey dedi, o fiyatı yapan mı lan?
E almayınca ben ne adamı öldüreyim?
Alacak alacak Ali abi.
Dayı gel buraya gel, uzak durma gel.
Tut Ali abi tut.
Mal da bu yanda gel.
Bakma ya. Hocam ne?
beş yüz kuruşuna, beş yüz kuruşuna falan biz de bundan bir ekmek simit parası fazla kadar.
Ne verdin, ne verdin? Gel yapalım, ne verdin? Hoca sen ne istiyorsun?
Gidiyor gidiyor.
Ama
Kaç dedi? Yok.
İyi abi gel gel yapıyorlar. Bu hocam
Vallahi böyle ama kursa olur.
Kaça?
yirmi yedi diyor ya.
Bak buna bir şey dedi, yirmi sekiz diyor.
bin liraya ne olacak?
Üst üste yirmi sekiz lira diyor arkadaş.
Kaça yapalım ya?
yirmi sekize yapalım.
Gel dayı buraya gel. Hacı buraya gel. yirmi yedi buçuk gel buraya.
Ya Kenan niye takıyorsun?
Dur hele. Gel hacı buraya ya. elli kuruşuna mal kalmaz, gel buraya ya.
Nasıl yapalım?
yirmi yedi buçuk.
Yok yok. Hocam bir laf dedi. Ben
Pazarlık mı yapıyorsun?
Pazarlık.
Hoca sert.
Hocan kesin. Sakallı mı? Nerenin imamı o? Hacı koyun, hacı koyun. Ha.
elli kilo.
Tamam.
Bak hocam bir laf dedi.
yirmi yedi buçuğa gitti arkadaşlar.
Bak beş yüz lira. İyi hadi o zaman öyle.
Üst üste yirmi yedi buçuğa gitti arkadaşlar. Sarımsak pazarında yelek satan arkadaş. Kolay gelsin, pazar olsun. Sarımsak pazarında yelek de satılıyor bak. Üşümeyin diye size. Hizmet, hizmet sonsuz.
O da sağ ol. Hayır, hayır.
Büyük sarımsağı ne diyorsun dayı sen?
Hangi?
Şunu.
otuz beş
otuz beş lira mı? Maşallah. Sarımsak da sarımsak arkadaşlar. otuz beş vermiş de vermemiş. elli dediğin hangisi, bu mu?
Evet.
Bu da elli liraymış arkadaşlar. Küçük. Orta mı? Küçük mü?
Küçük küçük.
Kaç para o? yirmi iki lira. Nerenin sarımsağı dayı bu?
Dipkoyu.
Dipkoyu maşallah. Kolay gelsin, pazar olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Arkadaşlar tavşan vardı. Kestaneyle değiştirdik. Kaç kilo?
sekiz kilo kestane, beş tavşan.
beş tane tavşan. sekiz kilo kestaneye beş tane tavşan ver.
Cuma günü Cuma alacağım.
Cuma mı alacaksın? Tamam.
Ararım.
Tamam dursun.
Cuma akşam köye giderken alacağım.
Tamam. Tamam. Bunları aldın mı?
Aldım abi.
Parasını söyler misin yoksa?
Söylerim abi. yirmi dört lira.
yirmi dört lira.
otuz dört lira.
otuz dört lira. Öndeki?
otuz dört, otuz beş lira.
otuz beş lira. Şeyden kaç aldın şimdi gelecekten?
kırk lira.
kırk liraya mı aldın onu?
Evet efendim.
Onun sarımsağı da güzeldi.
Bak geliyor mu bak.
Güzeldi güzel, gördüm ben.
Nerede gördün?
Çektim ha, çektim orada bir yerde de. Yok, pazarda da hiç görmedim. Şöyle gelsin de.
Bunu da çek.
Şöyle tut, şöyle tutun bakayım.
Bu, bunu ver.
İkiniz de, ikiniz de tutun. İkiniz de tutun. Şöyle yüzünü tut.
Yüzünü saklıyor.
Yüzünü niye saklıyorsun?
Bak pazar bile çek.
Sen de tut dayı şöyle sarımsağı. Heh, yüzünü niye saklıyorsun?
Sor dayıma şimdi.
Heh. Kaçtan verdin dayı?
kırk lira.
kırk lira. Maşallah. Teyze ol, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Hangisi sizin?
Kaç lira?
Şitay?
Amcamın.
Tamam. Kaç para diyorsunuz ona?
kırk, otuz dokuz, kırk beş.
kırk beş. Maşallah, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Pazar her zamanki gibi kalabalık olmasa da gene de kalabalık arkadaşlar. Tertibim afiyet olsun.
Ya bırak ya. Ben yok abi, istemiyorum.
Gel meşhur ettim seni de, gel. Gel. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Senin hangisi? Bu mu?
Hı?
Bu mu? Bura mı senin?
Benim sarımsak yok. Ben gezmeye geldim.
Öyle mi?
Evet.
Sizin bura.
Bizim sayılır abi.
Kaç para bunlar? Böyle boy boy. Diyormuşsunuz. Güzel diyormuşsunuz.
on beş lira, on sekiz lira, yirmi üç lira. Değişiyor boy boy.
Boy boy değişiyor. Kolay gelsin, pazar olsun. Tertibim. Bugün pazar güzel arkadaşlar. Az mal var. Alıcı çok herhalde. İyi paraya gidiyor. Bir taraftan geliyor, bir taraftan gidiyor arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Sarımsak satmışlar arkadaşlar. Kantardan kuyruk var bakın. Tartılacak, boşalacak. Tekrar boşunu tartıp parasını alacaklar. Pazar yerinde her hafta gibi sarımsak yok arkadaşlar ama gelen mal gidiyor. Bir tarafı yeniden geliyor. Bakın.
Bir pazar ve sarımsak videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.